Monitörleriyle ünlü A O C artık klavye ve fare setleriyle de oyunculara özel ürünler geliştiriyor. Bu ailenin yeni modelleri bu videomuzda bizlerle beraber oyuncular için güzel seçenekler sunan G M beş yüz ve G K beş yüz modellerini inceliyoruz. Herkese merhaba, ben Ercan Uğurlu. Bu videomuzda kısa bir süre önce kutusundan çıkarttığım A O C'nin yeni klavye ve fare seti bizlerle beraber. A O C'yi zaten monitörleriyle oldukça yakından tanıyoruz ki bu monitörlerden biri olan yeni modellerden yirmi yedi inç ekranlı A O C A G yirmi yedi üç Q X modeli de şu an zaten masamızda. Ee, oyuncular tarafından olduğu kadar ofis için monitör arayanlar tarafından da yakından tanınan marka kısa bir süre önce yine oyuncular özel hazırladığı klavye ve fare setlerini tanıtmıştı. Bunlardan daha önce giriş seviyesi modelleri olan G M iki yüz oyuncu faresi ve G K iki yüz oyuncu klavyesini incelemiştim. Bu defa ise ailenin ortanca modelleri olan beş yüz serisi G M beş yüz ve G K beş yüz klavye ve fare seti bizlerle beraber. Bu arada incelemeye başlamadan önce ailede, e, ayrıca yedi yüz serisi altında G M yedi yüz ve G K yedi yüz klavye ve fare seti bulunduğunu da söyleyeyim. Onları da elimize ulaştığında zaten ayrıca inceleriz. Şimdi gelelim konumuza. Bu defa önce klavyeden başlayayım. E, A O C G K beş yüz mekanik anahtarları sahip ve elbette R G B yapıyı gözeten bir oyuncu klavyesi. Klavyede yer alan switchler Outemu Red olarak seçilmiş durumda. Hatırlarsanız bir alt model olan G M iki yüzde, e, mekanik hissiyatlı membran switchlerin kullanıldığını görmüştük. Daha sonra inceleyeceğim bir üst model olan G K yedi yüzde ise Outemu Blue switchleri yer veriliyor. Bu anlamda bu klavyede tam olarak kullanılması gereken anahtarlara yer verildiğini söylemek lazım. E, Outemu Red switchler bu kategoride oldukça popülerler çünkü. Özellikle hem oyun hem, e, hem oyun oynuyorsunuz hem de yazı yazıyorsunuz uzun soluklu, e, oldukça, e, size uygun bir model, e, switch olacaktır. E, kullanılan switchler, e, mavi switchlere göre daha az sesli ve geri bildirim hissiyatı da sınıfı için gayet ideal durumda. Anahtarları harekete geçirmek için harcanan kuvvet kırk yedi gram olurken çalışma mesafesi iki nokta bir milimetre, tuşların total yolculuğu ise dört milimetre şeklinde. Dediğim gibi hem oyun hem yazı için gayet dengeli bir anahtar seçimi olmuş doğrusu. Tuşların kullanım ömrü elli milyon basıma kadar olurken klavyede kullanılan malzeme de onu uzun kullanım için sağlam kılıyor. Üst malzemesi birinci sınıf alüminyum alaşımdan oluşan, e, klavyede alt kısımda da manyetik bir, e, bilek desteği yer alıyor. Böylece hem yazı yazarken hem oyun oynarken klavye başında uzun saatler harcıyorsanız bilekleriniz rahat edecek. Elbette istemezseniz bunu dediğim gibi çıkartıp bir kenara da koyabiliyorsunuz. Altın kaplama U S B yoluyla bağlayacağınız klavyenin kablosu ise bir nokta sekiz metre uzunluğunda gayet ideal. E, kablonun örgü, e, olması da ayrıca avantaj sağlıyor.
Şimdi gelelim G K beş yüzün ekürisi G M beş yüz oyuncu faresine. Ee, A O C G M beş yüz tasarımıyla gayet ele oturan ergonomik bir oyuncu faresi oluyor. Sağ ve sol elli kullanıcılara uygun olarak tasarlanan farenin baş parmağının altına gelen, e, iki tane tuşu var. Burada kısa yol tuşları. E, yine diğer tarafta da iki tuş daha var. E, böylece bunları istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Farenin üzerindeki toplam tuş sayısı sekiz adet. Bu tuşların hepsini A O C G-Tools App üzerinden, yazılım üzerinden rahatlıkla programlayabiliyorsunuz dediğim gibi. E, G M beş yüzün sağ ve sol klikleri Omron anahtarları emanet edilmiş durumda. Bu tuşlarda tıpkı klavye gibi elli milyon basıma kadar dayanıklı yapıda, e, olurken kullanılan sensör ise PixArt'ın P W M otuz üç yirmi beş sensör oluyor. Bu sensörle beş bin D P I seviyesinde çözünürlük ile beraber yüz I P S ve yirmi G hızlanma özellikleriyle birlikte seri bir kullanım sağlanabiliyor. Oyuncular için gayet uygun yapıda olan G M beş yüz az sonra, e, bahsedeceğim fiyatıyla da zaten bu kategori için fazlasıyla ideal bir ürün oluyor. Bu arada farenin toplam ağırlığının yüz kırk beş gram seviyesinde olduğunu da söyleyeyim. G M beş yüz oyuncu faresi gibi G K beş yüz oyuncu klavyesi de R G B ışıklandırmalı yapıya sahip. Faredeki ışıklandırılmış alan scroll tuşu, e, A O C logosu ve farenin çevresi ile çevrelenirken klavyede ise tüm tuşlar ayarlanabileceğiniz şekilde ışıklandırılmış yapıda. Bu arada kısa bir süre önce içinde incelemesini sizlerle paylaşacağım yine bu monitör A O C A G yirmi yedi üç Q X monitörün de masamında yer almasının sebebi R G B ışıklandırmalara sahip olması. R G B desenlerini arkasındaki daire şeklindeki alanda yansıtan monitör böylece ışıklandırma konusunda bu klavye ve fare seti ile beraber bir takım halinde davranabiliyor. A O C G-Tools yazılımında Light Effects kısmından üç ürün içinde ışıklandırmayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve senkronizasyonu sağlayabiliyorsunuz. Yine monitörün kendi arayüzünden de G-Tools üzerinden de, e, bu ışıklandırmayı yine dilediğiniz gibi ayarlamanız mümkün ki zaten incelemesinde sizlere bundan daha detaylı olarak bahsedeceğim. Sonuç olarak değerlendirirsek A O C beş yüz serisi oyuncu klavye ve fare seti olan G M beş yüz ve G K beş yüz modelleriyle orta segment için gayet başarılı ürünlere imza atmış. Rahat ve konforlu yapıya sahip olmaları, kullanılan malzemenin kalitesi ve kullanım noktasında performansları ideal buldum doğrusu. Cihazların fiyatları da sınıfına gayet uygun ölçüde ve rekabete fazlasıyla açıklar. A O C G M beş yüz oyuncu faresi şu an piyasada iki yüz yirmi dokuz T L fiyatta bulunabiliyorken A O C G K beş yüzde beş yüz elli sekiz T L gibi bir fiyatta satın alınabiliyor. Daha fazla isteyenler A O C'nin yedi yüz serisi modellerine yönelebilirler ki onları da elimize ulaştığını zaten sizlerle paylaşacağım. Bu arada ekranda bol bol gördüğünüz A O C'nin yeni monitörü üzerinde de Cyberpunk iki bin yetmiş yedi başladık. Oynamaya devam ediyoruz. Yine bu klavye fare setiyle oynadığım gibi yedi yüz serisiyle de oynamaya devam edeceğim. Ve monitörün değerlendirmesini yine Cyberpunk iki bin yetmiş yedi üzerinden yapacağım. Diyelim ve burada artık incelememizi noktalayalım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Ben Ercan Uğurlu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.